Bunun adı ne bilmiyorum. Ben buna tutamaç diyeceğim. Hemen tutamacımla bir tane süngerimi tuttum ve şöyle göstereceğim size. Bir minik bastım, çektim. Böyle hafifçe bir süngerimin azıcık bir boya almasını sağlıyorum. Minik minik benek benek görünüyor. Bunu şimdi tırnak yüzeyinde dağıtacağız. Ben soldan sağa giderim her zaman. Milimetrik milimetrik dokunarak dağıttım. Hafif yukarı çıktım, geri geldim. Hafif yukarı çıktım. Sağa tekrar döndüm. Bir taraftan da kontrol ediyorum. Boya fazlalığımı koydum. Şimdi ne yapıyorum yine? Sol sağ, sağ sol, sol sağ. Dağıta dağıta. Yukarı doğru hafif hafif ilerliyorum. Burada çok baskı yapmayacağız arkadaşlar. Çok baskı yaparsak şuradaki gibi yoğun renkler çıkarmamıza sebep olacak baskı. O yüzden çok baskı yapmıyoruz. Şurada koyduğum yoğun rengi de bir dağıtayım. Evet, şimdi gidiyorum tekrar yukarı doğru. Buradaki yoğunluğu bir yok edeceğim. Paint Gel ya da ojedeki gibi bunu kurutup tekrar ikinci katı geçmemize gerek yok. Çünkü renk bayağı yoğun ve istediğimiz softluğa kadar çıkabiliyoruz. Bakın henüz hiç kurutmadık. Dibimiz ne kadar mavi. Soft bir beyaz başlıyor ve kar beyaza kadar gidiyor. Hafif dokunuşlarla baskısız. Çünkü ne kadar baskı o kadar netlik verecek. O yüzden baskısız çalışıyorum ki bu soft geçişi sağlayabileyim. İşte bu kadar. Merak ettiğiniz sünger ombresi böyle.